Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün kar yağdı, ee, az da olsa yağdı. Şöyle eridi ama tepelerde var yine. Şurada da var. Ee, şöyle kısa bir video olsun dedim. Köye geldim hayvanlara bakmaya. Ee, on beş gün önce çiçek aşısı yapmıştım arkadaşlar hayvanlara. Şimdi iç parazit hapı verdim. Ee, su işi biraz zor oluyor benim için. Nilverm en güzel aslında ama hani susuz bırak bilmem ne falan, o iş beni yoruyor. E, bu sefer şunu kullandım arkadaşlar veterinerden, Levatap. Ee, büyüklere yarım verdim. Küçüklere, kilosu az olanlara falan e, çeyrek verdim. Bir hafta sonra bir daha uygularım. İlaç şu. Evet. Bu yılın eşlemelerini belirledim. Allah izin verirse e, Ocak'ta yumurta toplamaya başlarım. Şubat çıkımı düşünüyorum. Daha önce videolarımda da söylemiştim. Nasip olursa. Şimdi üç tane eşleme yapacağım. Bir tanesi Bolu grubu. Bir tanesi Bollu Horoz'la Kelin kızı. Bir de yine Bolu Horoz'la Şampiyonun kızı. üç eşleme yapacağım. Farklı eşlemeler de yaptık. Ee, arkadaşlara gönderdik. Çıkanlar var, çıkacak olanlar var. Bakacağız, göreceğiz. Şöyle ya, çok uzun bir video olmasın. Olmayacak yani. Havada soğuk, üşüdüm biraz. Sularını değiştirdim. Görünüyor mu içerisi? Heh, temiz. Gerçi bu su değil ya. Su şu. Evet, tertemiz oldu suları. Ee, güzel bir sıkıntı görünmüyor hayvanlarda. Şimdi ben acele etmiyorum arkadaşlar. on bir aylık olunca provalara başlarım. O da ufak ufak, azar azar. Bolu grubundan bir tane. Ee, Şubatlar. üç tane Şubat var elimde. Başka yok. Bu Mart, Bolu Zonguldak grubundan. Yani Şubatlar var, Martlar var, Nisan var, Haziran var. Hepsini on bir aylık olunca görmeyi düşünüyorum. Şuraya arkadaşlar bir de geçen Facebook'ta paylaştım. Ee, yumurta alacağım, yavru alacağım hayvanlara biraz daha özel bakım yapıyorum. Ee, kelin kızını şuraya koydum. Şimdi horozun yanında da biraz daha özel bakım yapıyorum. Özel bakım derken çok farklı bir şey değil aslında.
Onu göstermeyeceğim. Ee, çok farklı bir şey değil aslında. Ne yapıyorum arkadaşlar? Gelişim yemi, e, fındık, ceviz, haşlanmış yumurta. Özel bakım dediğimde bu. Ballımız burada. Konargayı, tüneyi aldım. Ee, şey yapmasın diye. Daha küçük ya. Göğüs kemiği eğrinmesin falan. Böyle alışsın diye. Az şöyle bir yedi sekiz aylık olunca tekrar tünek takarım. Yatmayı ter-, tüneye çıkmayı tercih ederse tünekte durur. Evet, maşallah sübhanallah eşlemelerimizden bir tanesi. Şu an erken de ben yine şöyle alışsın diye koydum yanına. Ocakta başlayacağım arkadaşlar. Bir eşlememiz bu. Beyazla kelin kızı. Aslında bundan e, eşledik. Bir arkadaşa gönderdik. Ama şey oldu. Hep ferik çıktı. E, bize horoz lazım. Sonuçta horozu <laughs> horoz için besliyoruz. Görmemiz lazım. Ben de bunu eşleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hayvanlar hep e, kardeş kardeş olmaz sonuçta. Şurada bir tane Mart grubu için farklı kan prova amaçlı bir hayvan aldım. E, iki yedi yüz Mart grubunda onu kullanırım. Şubat grubu için e, arkadaşlara söyledim. Öyle iki üç yüz, iki yüz bandında bir hayvan olursa ayarlayacağız. Daha bir ay var. Bir aya kadar gelir. Şurayı göstereyim, biraz pis ama kusura bakmayın. Oğlum sen kavga mı ettin? Zonguldaklı yumurtayı kesti. Tüylü hayvan zaten, sırtını görüyorsunuz. beş yumurta yaptı, bıraktı. Onu saldım sürüye. Burası böyle. Ya video öncesi aslında diyorum ki şundan şundan bahsederim diyorum. Ama hani hayvanları gösteriyoruz ya. Konu dağılıyor. Buraya arkadaşlar. Heh. Burada şimdi şey vardı. Bolu grubunun tek feriği vardı. Ee, hani kafası açılan diktiğim. Ya sürekli böyle yalnız bakmayacağım sonuçta hayvanı. Az önce şuraya bıraktım sürüye. Ya sıkıntı oldu yine. Şampiyonun kuzuyla, kızıyla bayağı tutuştular. Ondan sonra başka kimle tutuştular? Ee, Zonguldaklı'nın kızıyla tutuştular. Baktım yine kafa açılıyor. Ufak bir kuş gözü kadar açıldı. Onu bu sefer şuraya koydum arkadaşlar şimdilik. Şu kümes var ya, kum. Kum havuzunun olduğu kümes. Oraya koydum. Bolulu ezan da başladı. Videoyu bir durduralım. Bolulu tavuğumuz burada. Yumurtalarını gönderdik dün. Ee, şimdi yine yumurtluyor. Dursun bakalım böyle. Sürüye salmak istemiyorum. Yine kapışırlar. Sıkıntı olur. Zaten bir şey kalmadı. on beş gün sonra kendi eşlemem için, kendi çıkarmam için yumurta biriktirmeye başlarım.
Arkadaşlar ezan bitti. Ee, çekime devam edebiliriz. Kazımız gitti. Buradaydı. Ee, az önce kestim onu. Zaten kesimlik almıştık. Ee, sıkıntı oluyor. Suyu kirletiyor. Şu burası böyle hani kış dönemi için naylonla kapatmıştım. Sera naylonuyla. Hep onu parçaladı. Ee, onu çıkardık. Bir de ne yapıyor, <laughs> ne yapıyordu biliyor musunuz? Şurada musluk var ya. Musluğu açmayı öğrenmiş. Musluğu açıyor. Buradan bayağı bir su gitti öyle birkaç defa. Bakacağız. Güzel bir trit olur. Evet, bu yıl ilk defa kar tutuyorum. Şöyle. Allah yiyesim geldi ha. Bembeyaz. Maşallah. Bakalım biz devam edelim e, hayvanları görmeye. Bu yine maşallah oğlum sana. Maşallah. Ya böyle sakin uysal hayvanı da seviyorum ya. Gel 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 gel. Maşallah. Bolu Zonguldak grubundan Martlardan bir tanesi. Bu üç kilo. Kardeşi üç buçuk olmuştu o dışarıda açık olan. Çok güzel de fiziği var. Bu da kilo alır diye düşündüm ama almadı. Gel oğlum gel gel gel. Ay maşallah sana. Bunları arkadaşlar şimdi yaz döneminde e, normal ikili karma aşı yapmıştım. E, on, on beş gün önce çiçek aşısı yaptım. Şimdi de iç parazit hapı verdim bunlara. Bir hafta sonra bir daha veririm. Bunlar zaten e, Şubat'ta. Şubat'ta bunların provasına başlarım. Bunlara bayağı var. E, Şubat grubuna Ocak'ta başlarım. Yani on bir aylık olduklarında. E, parazitten sonra yine bir yirmi gün falan geçmiş olur. Parazit hapından sonra. Bu yavrumuz da böyle, aa, sana azıcık gelişim mi verecektim. Bunun kilosu az. Bunu biraz takviye yapıyorum arkadaşlar. Bu geç gelişiyor gördüğüm kadarıyla. Yani güzel bir şey olacak. Ama kardeşlerine göre hani boyuna göre kilosu bayağı azdı. Biraz gelişimi yavaş. Ama şimdi e, yavaş yavaş formuna geliyor. Daha zamanımız var zaten. Şubat'a kadar daha o iki ayda bu. Tam ideal kıvamına gelir. İdeal kilosunu da alır. Arada takviye yapıyorum. Gelişim yemi koyuyorum. Haşlanmış yumurta falan veriyorum. Yumurta da çok veremiyoruz. yüz elli lira. Yani gönül ister ki hep bunlara yumurta verelim ama olmuyor arkadaşlar. Bunun bir de maliyeti var. Şurada ürkek yavrumuz var. Bolu grubundan. Maşallah oğluma. Yani şuradan suyu değiştirirken bile atlıyor, zıplıyor. Şu provalar başlasa inşallah sakinleşir bunlar. Güzelleşir.
Şöyle arkadaşlar, her taraf çamur. Görüyorsunuz, düşmeden gidelim. Yapacak bir şey de yok. Burası böyle işte. Çamur. Hayvanları salmıyoruz zaten. Bazen yine babam salıyor ama ben salmaması konusunda ısrarcıyım. Bu havada. Evet. Gelelim buraya. Ee, Haziranlarımız güzelleşiyor. Maşallah, sübhanallah. Ee, güzeller. Bunlara da parazit hapı verdim. Videonun başında bahsettiğim haptan. Bunlara çeyrek verdim arkadaşlar. Daha bir tanesini tarttım. bir kilo altı yüz elli gram. Şunlar. Diğerlerine yarım verdim. İki tane feriğimiz var bu gruptan. Ee, bunlar da ileride damızlık adayımız bu feriklerimiz de. Yani bu sene olmaz zaten de seneye bakalım görelim. Seçenek de çok. Şuradaki hayvanlara da bakalım. Videoyu bitirelim. Vallahi şimdi kazı temizleyip e, gitmem lazım. Sıkıntı ya, tavuk gibi değil. Tavuğu haşlanmış, şey haşlanmış diyorum. E, sıcak suya koyuyorsunuz. Anında tüyler yolunuyor. Ama kazın farklı bir tüy olduğu için sık. Ona hiçbir faydası yok. Tek tek elle. Bayağı bir uğraştıracak bizi. Burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz e, suları yukarı kaldırdım. Bakarsanız. Şimdi ayağını atıyorlar bazıları, hepsi değil de. Ayağını uzatıyor, su kabı leş gibi oluyordu. Sularımız böyle. Şöyle bakalım. Burada bir çiftimiz var. Öyle alışsın diye. Daha şimdi başlamayacağım yumurta toplamaya. Şampiyonun kızı bu. Bu arkadaşlar kapıştı şeyle. Bizim Bolulu, Bolu grubunun tek feriyle. Yani güzel. Tabii şeye göre bakmıyoruz sonuçta. Horoz, tavuk, ferik e, kapışmasına göre değerlendirmiyoruz olayı ama hoşuma gitti yani. Hayırlı olsun diyelim. Şuraya bakalım. Flaşı da açmadım. Biraz karanlık olabilir. Burada arkadaşlar bir yavrumuz. Bu dışarıdaydı. Bunun, gel oğlum gel. Bunun tüy yapısı bozuk diğerlerine göre. Bakın çapraz kanat tüyleri. Yani duruyor. Ee, genelde arkadaşlar tüy değiştirdiğinde onlar düzelir diyorlar. Bakacağız, göreceğiz. Bir tanesi böyle çıktı. Nedendir onu bilemiyorum. Yani kardeşlerin içinde. Mesela bakın bunun tüy yapısı gayet düzgün. Maşallah oğluma maşallah. Geldikçe böyle hafif biriken dışkıyı alıyorum. Ee, temizliyorum. Maşallah oğlum sana. Şimdi bu provalar noktasında e, herkesin görüşü kendine göre farklı tabii ki. Ben arkadaşlar acele etme taraftarı değilim. Yani genelde yaygın olan on aylıkken şöyle e, ufak ufak başlamaktır. Ben biraz daha bekleme taraftarıyım. Gel oğlum gel gel. on bir aylık olsunlar diyorum. Acelem de yok. Zaten hayvanları Ee, kümese yeterli yani. Kümesler yeterli. Bu, bu grupta benim sevdiğim, en beğendiğim hayvan. Yani fizik olarak, duruş olarak. Bakalım yeteneği nasıl çıkacak. Dışarıda bir tutmuşlardı. Ee, beğendim yani. Güzel taş kullanacak hayvanlara benziyorlar. İnşallah beklediğimiz gibi olur. Son olarak bu var arkadaşlar. Bu biraz kardeşlerin içinde iri. Güzel ama e, üç kilo var bu. Bakalım zamanla ne olur? Daha da alır mı? Yani şu haliyle güzel ama çok daha da alırsa sıkıntı olur. Boyuna göre kilosu fazla olur. Şimdi arkadaşlar e, Facebook'ta yazdım. E, verdiğim hayvanlar oldu. E, uçumunu görmeden verdiğim hayvanlar oldu. Soranlar oluyor, niye verdin? Ha, burada sizden gizlimiz saklımız yok. Güzeldi de hayvanlar Allah için. Hani e, her ne kadar çok görmesek de bir iki dakika gördük. Arkadaşlar yakın çevreden damızlık kullanmamayı planlıyorum. O iki grubu, e, kocaman grubunu ve İstanbul'dan gelen dört galibiyetli e, horozun hayvanların çıkardım tamamen. Ferik de yok, tavuk, horoz da yok. E, sahiplendirdik. Sebebi o. Yani niye sahiplendirdi, işte kötü mü falan diye soranlar olabilir. İyiliğinden kötülüğünden değil arkadaşlar. Ee, yakın çevreden damızlık kullanmayı düşünmedim. Düşünmüyorum. Sebebi de o. Evet. Hayvanlarımız böyle. Ee, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi gidip şu kazığı temizlemem lazım. Videoyu daha çok uzatmayayım. Ya çok merak ediyor insan var ya, şunlar acaba nasıl çıkacak? Yani şu hayvan. Şunu da çok merak ediyorum. Güzel. Maşallah güzel bir duruşu var. Güzel fiziği var. Şunları da merak ediyorum. Şunlardan bir tanesi geçen gün şeyde tuttu o ballıyla. Yani şöyle bir otuz beş kırk saniye kadar. Biri bir altı yüz, biri iki kilo. Ama güzel, tahmin ettiğim gibi çıkacak, çıkacağı benziyorlar. Alttan tam çene bölgesine çalışıyorlar. Ya bunlar sadece tabii ki gözlem, yorum. yüzde yüz şöyle çıkacak, böyle çıkacak. Aman şöyle horozlar, böyle yavrular. İşin o boyutunda değiliz. Bakalım, görelim, nasip diyelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.